Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İzhar kitabından yüz on beşinci sayfaya geldik. Konumuz bir isimde amil, yani harf-i cerler. Amil kısmını demiştik. Amil semai. Evet. İsimde amil, fiilde amil diye ayırmıştı. İsimde amili de tek isimde amil, iki isimde amil de ayırmıştı. Şimdi tek isimde. Vel amilü fismin vahidin. Vel amil amil. Neredeki amil? Fismin vahidin. Tek bir isimde olan amil. Nedir? Hurufun, bir takım harf, harflerdir. Burası haber oluyor. Vel amil müpteda. Öyle harfler ki sıfatı tecurruhu. Hu isme gidiyor. O ismi cer eder. İsmi cer eden harfler. İşte bak burada muzari ne olmuş? Harfun, huruf kelimesinin sıfatı olmuş. Nekre bir isme sıfat olmuş. Öyle harfler ki yine tüsemma başka bir sıfat isimlendirilir bu harfler. Ne diye isimlendirilir? Hurufel cerri, cer harfleri. Daha da hurufel izafeti, izafet harfleri. Hurufel cer kelimenin sorunu cer yapıyor, kes yapıyor. Ve hurufel izafeti, izafet nispet ediyor. Yani fiilin manasını isme çekiyor. Ve bunlar eşrune yirmi tanedir. Harf-i cerler yirmi tanedir. Bunu avamilde okumuştuk. El ba'u ba lil ilsak. İlsak bitiştirmek için. Amentü billahi diyorsun ki ne demek? İmanını Allahu Teala'ya imanını kalbine ekliyorsun işte. İman meselesini Allah lafzını iman meselesini ekliyorsun. Yani iman fiilini Allah'a inanmaya ekliyorsun. İlsak var orada yani. Ve, ve min lil iptida tabi birçok manası var. Tuhfe-i Avamil'de bunlar on dört tane kadar sayılıyor. Onlar sizin bakıp araştıracağınız konulardır. Ve min min lil iptidai, iptida için başlangıç olur. Başlangıç için olur. Ve ila ila lil intihai, nihayet için olur. Yani sirtu minel basratı ilel küfeti dediğin zaman sirtu ben yürüdüm, minel basratı Basra'dan yürümeye başladım, ilel küfeti küfeye kadar. Mesela e, sirtu ben yürüdüm gittim, minel beyti evden nereye kadar? İlel mescidi, mescidi, mescide kadar. Min ne oluyor? Başlangıcın evden olduğunu anlatıyor. Varışın mescide kadar. Mescide kadar olduğunu söylüyor. Demek ki min ile başlanıyor, ila ile bitiriliyor. Ve an, an lafzı lil bu'di uzaklık için, vel mücavezeti geçip aşmak için, öteye geçmek. Yani attığın zaman mermiyi attığın zaman hedefi vurup öteye geçiyor. Bu ne oluyor işte? Geçip aşma oluyor. Yani Cenab-ı Hak Miraç olayında buyurduğu ayet-i kerimede değil mi? İsra suresinin birinci ayetinde Esra bi abdihi leylen minel mescidil harami, Mescid-i Haram'dan yürüttü gece yarısı ilel mescid-i aksa, Mescid-i Aksa'ya kadar. Demek ki minel mescid-i haram buyurdu orada. Anil mescid-i haram deseydi geçti gitti artık, daha geri gelmeyecekti. O min demek ki başlangıcı bildiriyor. Dönüşe mani değil. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan geri döndü elhamdülillah. Ve ala ala lil isti'lai, üstünlük için. İstila madden olur, mana olur. Yani bir şeyin üstünde olmak, bir de üzerimde borç var diyorsun. Aleyye deyn. Aleyye benim üzerimde var. Deynin borç var. Evet. Ve lamu lam lit ta'lili, illet içindir. Yani elhamdü lillah'taki lam ve taksisi taksis için. Elhamdülillah'taki lam taksis için oluyor. Yani ona ait. İllet için olması mesela ledülökü şemsi. Güneş değil mi? Akım salatı ledülökü şems. Güneş eğildiği zaman, yani tepede zeval vaktinde, zeval en üstteki noktadan eğilmeye başlayınca ne oluyor? Lidülük şems, güneş eğilmeye başladığında namazı kıl. Demek ki o vakit geldiği için. Ve fi fi li zarfı, zarf içinde. Fi zarf içinde. Salleytü fil mescid diyorsun. Mescitte kıldım. Sumtu şehre Ramazan diyorsun. Ramazan ayı oruç tuttum. O şehre Ramazan'da zarf manası gizlidir. Orada fi var. Fi manası var. Vel kafu kaf li tesbih, tesbih içindir. Leyse kemisli şeyun. Ayetin olduğu gibi kef orada misil, benzer. Ve hatta hatta lil gayeti, gaye mesafenin bittiğini bildirir. Heleken nasu hat mesela maten nasu hattel enbiya. Maten nas insan öldü, hattel enbiya peygamberler bile yani. Onlara kadar gitti bu ölüm yani. Peygamber ölmez diyemezsin yani. Yani rubbe li taklil için, lil taklil için, azlık için, taklil azlık. Rubbe talin yel'anul Kur'an. Nice Kur'an okuyanlar var ki yel'anul Kur'an'ı, Kur'an'a lanet ediyor. Kur'an'ın manasını bozuyor, karıştırıyor, hakkını vermiyor, riayet etmiyor. Rubbe talin orada rubbe nice okuyanlar var. Bazen de bu çokluk için olur. Ters mana olur. Ve vavul kasem ve ta'uhu, yemin vavı, yemin tası, vallahi, tallahi, yemin bası da var. Çünkü ba harfi yemin manası kullanıyordu. Billahi dersin. Ve haşa lil istisna, istisna hariç bırakmak. Heleken nasu haşel alim. Nas, insanlar helak oldu. Haşel alimi, alim müstesna. Ve müz ve münzü, bu iki kelime den beri diyoruz. Den filan zamandan beri. Bu lil iptidai başlangıç için fi zamanil mazi. Mazi zamanda, geçmiş zamanda başlangıç bildiriyor. Filan zamandan beri ma re'eytu müz şehrina. Ma re'eytuhu, onu görmedim. Müz şehrina, bir, ay, bir ayımızdan, bu ayımızdan beri, bu ay başından beri onu görmedim. İşte görmemenin başlangıcı ay başından beri işte.
Evet. İptidai başlangıç için fiz zamanı maz, maz geçmiş zamanda oluyor. Fakat yekûnâne bu ikisi bazen olurlar. Ne için? Nedir olurlar? İsmeyn ikisi, iki isim olurlar. Toplam müddet. Yani mâraytu müz mesela müz amina müz amina şu senemizden beri onu görmedim. Yani onu görmememin, görmediğimin tamamı bu senedir manasında. Ve hala, hala ve ada bu ikisi de lil istisna istisna içindir. Hariç bırakmak ama ve yekûnâne bu ikisi olurlar. Fiileyni fiil. Ada, hala geçti, hariç oldu. Hala hariç oldu. Boş kaldı. Ada geçti manasında. Fiil olurlar. Ve huve fiil olması da el ekser ekserdir. Demek ki bazı lügatlarda bu harf-i cer oluyor. Bazı lügatlarda da fiil olur. Ve levla, levla ne içindir? Limtina şeyin, imtina yokluk şey, bir şeyin yokluğu için oluyor. Niye? Li vücudi gayri, başka şey var. Başka şey varsa o yok. Mesela Efendimiz Aleyhisselam var ki alem yok olmuyor. Levlake ya rahmetallah leleken nas. Senin rahmetin olmasaydı, ey Allah'ım senin rahmetin olmasaydı bütün insanlar helak olurdu. Bu ne zaman harf-i olur? İzettasale bitişi zaman biha ona ne zamirun, ona merfu zamir bitiştiği zaman bazılarına göre, bazılarına göre mecrur zamir. Evet. Levlake ya rahmetallah. Levla ente de diyorlar. Burada e, nahivciler arasında ihtilaf var. Fark etmez. İki kullanımda var. Kitaplarda var. Levlake levlake lema halak leflake adam inkar ediyor. Buraya okusaydı inkar etmezdi. Mana bakımından sahiptir. Yani o ibaresi hadis-i şerif ibaresi değil diyenler var. Hadis-i şerif ibaresi diyenler var. Değil diyenler de öyle olsa bile ne diyorlar o değil diyenler? Diğer rivayetler onu kuvvetlendiriyor. Levla Muhammedun lema halaktüke. Ey Adem, ya Adem, levla Muhammedun, Muhammed olmasaydı lema halaktüke. Seni yaratmazdım. Bu rivayet sahihtir. Onu ta- takviye ediyor. Tasavvufun hiçbir delili noksan değildir. Nakıs değildir. Onlar birçok manaları kuvvetlendiren delillerle tasavvufu işliyorlar ki kaldı ki tasavvuf Efendimiz Aleyhisselam'dan zuhur etmiştir. Ashab-ı kiramın yaşantısıdır. Ebu Zer Gıfar'ın yaşantısı neydi? Sevban radıyallahu anh sevgisi neydi? Hazreti Ömer sevgisi, ya Resulallah işte her şey e, seni çok seviyorum ancak nefsim hariç demiş. Diyorsun buyur ya Ömer olmadı. Her şeyden fazla beni sevmedikçe olmaz. Şu an diyor seni sevdim ya Resulallah. Her şeyden, her şeyden çok seni sevdim. Nefsimden bile çok. Tamam ya Ömer. Ya. Bu sevgi nasıl oluşuyor? Ashab-ı kiram bu sevgiyle yorulmuş. İşte o sevgiyi bulmak, anlamak için insanlara yön veren bir ilim dalı olmuş oldu tasavvuf ilmi. Nasıl ki işte fıkıh, nahiv okuyoruz. Bu yazılmasaydı ne okuyacaktı?
Hadis-i şerif yazılmasaydı ne okuyacaktık? Tefsir diliyle yazılmasa ne okuyacaktık? Akaid kitabı yazılmasa ne okuyacaktık? Bunlar yazanlara, hazırlayanlara Allah rahmet eylesin. İşte mezhep bu demektir. Yol bu demektir. Bu olmazsa dinsizlik olur. Hak yolda bulunmazsan batılda olacaksın. Hak mezhepte olmazsan batılda olacaksın. Bitti. O yüzden dikkat edin. Mezhep dışına çıktım bir adam, ehl-i sünnet dışına çıktım bu adam gitti gümbürtüye. Sonunda imanını da kurtaramaz. Demek ki zamir bitiştiği zaman bazıları merfu diyor, bazıları mecrur diyor. Yani avamildeki misalde levlake ya rahmetallah lehleken nas. Bu misaller oradan bakın. Ve key, key de harfi cerdir ne zaman? İzâ dakale dahil olunca gelince ala ma, ma'nın önüne. Öyle ma ki el istifamiyeti, istifam için olan ma. Yani key ma, key me aseyte. Amma, amme, yetesailun amme, amma ile o elif düştü. Onun alameti ne oluyor? İşte cer alameti o elifin düşmesi oluyor. Ne için kullanılır bu? İstifam masının evveline geldiği zaman litta'lili illet için. Key ma aseyte, niçin asi oldun? Ve la'ale la'ale litterecci ummak ümid için. Bu hangi lügatta böyledir? Fi lugati ukaylin. Ukaylin. Fi lugati ukaylin. Ukayl Ukayl isim taskir değil mi? Nusayr'ın Ukayl. Akılları kısa böyle. Ukayl kabilesi varmış. O kabilenin şivesinde bu terecci manasında bir harfi cerdir. Bizim işte lügatımızda, Hicaz lügatında nedir bu? İsmi nas haber efedenlerden bir tanesidir. İlla la var ya. Ve la budde, şimdi bu harfi cerleri bildik. Bunu zaten biliyorduk daha evvelden. Şimdi işin teknik yönüne gelelim diyor rahmetli. Rahmetullahi aleyh. Ve la budde ve la budde burada da tabii bir inceleme yapalım. La budde la firaka hasıl demektir. La budde budde mazi fiildir. Bu ekserde min ile kullanılır. Ve la budde lihazil hurufi min müteallakın diyecek. Ve la budde ayrılık yok. La alle fil cins. La budde la firaka. La firaka demektir. Firaka. La firaka, fırak yok. İsmi bu. Haber nerede? Hasılın. Hasılın bak bu. La budde hasılın buymuş. La firaka hasılın. Ayrılık hasıl değildir. İmkansızdır. Ayrılamazsın, kurtulamazsın. Ayrılık yok. Neyden? Min müteallakın, müteallaktan. Ne için tabi? Lihazil huruf. Tabi lihazil huruf var. Şu harfler için ayrılık labudde ayrılık hasıl değildir. Ne için? Lihazil huruf şu harfler için. Neyden ayrılık hasıl değil? Min müteallakın.
Müteallakın. Müteallak. Tefaül babından müteallik olsa isim fail olur. Müteallak olunca isim mef'ul. Taalluk edilen bir şey. Müteallak diyoruz ona. Müteallak elbette lazımdır. Bu harf-i cerler genelde müteallaksız olmaz. Müteallak nedir? Bağlantı kurulan yer. Harf-i cerin bağlandığı yer. Bu müteallak neden olur? Min fi'lin, ya fiilden olur diyor. Ev şibihuhu müteallakın fiil müteallakın, evet. Huve o müteallak mesela dersek fi'lun der. O öyle müteallak ki fi'lin diyebiliriz mesela. Burada ibarede fi'lun yazmış. O nasıl okuruz? Huve o müteallak nedir? Fi'lun fiildir. Ev şibhuhu ya da şibi fiildir. Fiile benzeyen şeyler var. Onlar isim fail, isim mef'ul gibi, sıfat müşebbe gibi şeyler. Onlarda fiilimsilik var. Da ev manahu ya da manayı fiil. Fiil manası taşıyan kelimeler. Bunlar da avamide görmüştük. Mana fiil demişler bazı şeyler. Demek ki müteallakta üç durum var. Fiil, şibi fiil, mana fiil. Hepsinde, bunların hepsinde ne var? İçinde zamir taşıyan müştak kelimeler. Bunlar amil oluyorlar. Bunların harf-i cere bağlanarak, harf-i cerin bunlara bağlanarak manalarını isimlere taşıma durumu var. İşte buna müteallakın mecrura çekilmesi, taşınması. İşte şimdi harf-i cerin cer ettiğini ve izafe ettiğini anlayacağız şimdi. İlle zaidi. İlla müstesna zaidi. Ya da ondan bedel, müteallaktan bedel ille zaidi. Yani bu harf-i cerlerden bedel, müteallak isteyen harf-i cerlerden bedel ille zaidi. Zaid müstesnadır. Minha bu sayılan harf-i cerlerden zaid olan zaid müteallak istemeyen demektir. Zaid fazla demek değil. İbarede fazla demek değil. Müteallak istemeyen demektir. Nahu mesela müteallak istemeyenler misal veriyor. Kefa billah. Kefa billahi. Billahi. Burada şimdi ba, ba harfi ceri müteallak istiyor mu istemiyor mu? İstemiyor. Niye istemiyor? Eğer ba'ya müteallak versek ne olacak? Bağlayacağız değil mi? Bunu buna eklesek kefa kafidir. Edat vereceğiz şimdi burada bağlantı yapmak için. Ne ile kafidir? Billah, ne, kime kafidir? Çünkü kefa kafi diyelim. Mesela kim huve o? Fail başka bir şey olacak. Kime? Billahi Allah'a. Haşa. Allah ne kafidir? Haşa. Bir şey değil. Mesela bu ba'yı buradan kaldırsak Ne olur? Kefallahu. Allah kafidir. Değil mi? Allah kafidir. Herkese kafi. Hasbunallah ve ni'mel vekil. O ne vekildir. Bayı koysak da okusak billahi gene mana nedir? Allah kafidir. Demek ki harf-i cerin orada olup olmaması manayı değiştirmiyor. Değiştirmeyince demek ki o harf-i cer zaittir. Ve bihasbike dirhemun. Bihasbike dirhemun. Bihasbike hasbike dirhemun. Dirhemun. Sana dirhem kafidir. Sana bir lira yeter diyorsun. Bu bağ, bir şeye bağlı olsa ne olacak? Filan şey sana kafi dememiz olacak. O zaman dirhem olmaz. Dolayısıyla bu bağı buradan kaldırdığımızı düşünelim. Hasbuke o zaman bu tabi ne olur? Ref olur. Hasbuke dirhemun. Hasbuke sana yeter ne? Dirhem dirhem. Mana bak aynı. Manada etki etmiyorsa demek ki nedir o? Harf-i cer zaittir. Ama ibarede ne yapıyor? Cer ediyor. Bak ne yaptı? Cer etti. Ba buraya gelirse buraya cer eder. Harf-i cerin demek ki zait olması demek mana itibariyle müteallak almaz. Yani müteallak istemez. Müteallak mecrure bağlamış yapmaz. Sadece ibarede ne yapar? Cer eder. Lafzın sonunu düşürür. Cer aşağı çekti onu işte bak. Ve rubbe, rubbe kelimesi demek müteallak istemeyenler zaitler. Zaitlerin sayısı yok. Yerine göre değişiyor. Ve ha, rubbe, rubbe kelimesi de müteallak istemez. Ve haşa, haşa kelimesi de ve hala, hala kelimesi de ve ada, ada kelimesi ve levla, levla kelimesi ve lealle, lealle. Rubbe, haşa, hala, ada, levla, lealle altı tane sabit. Bir de zaitler var. O değişik olabilir. Kimi zaman ba olur, kimi zaman min olur, kimi zaman lam olur. Bir de o yedi oluyor. Bu feinneha, bu sayılanlar, bu istisna edilenler la tetaallaku bir şeyin. La tetaallaku alaka kurmaz neyle bir şeyin bir şeyle. Müteallaktan bir şey istemezler. O zaman bunların cer ettiğini önce öğrenelim diyor. Fe mecruru zaidi. Zaid harfi cerin mecrur. Şu bağının cer ettiği Allah lafzı. Da ve rubbe, rubbenin de mecruru. Rubbe talin. Misaldeki talin kelimesinin taliyun mecruru. Nedirler? Bakın, bakın, bakıyun değil mi? Bakıyun idi o. Son, sondaki zamme gelirse ağır gelirse hasfettik. Temin nun ile ye. İki sakin cem oldu. Ye'yi hasrettik. Tenvini en yakın harekeye verdik. Bakın oldu. Bakın bakıdirler. Ne üzere? Ala ma o hal o irab üzere ki kâne oldu Ali onun üzerine. Ne vakitte oldu? Kable duhulihima o zayt ve rubbe girmeden evvel ki hangi iraptaysa o iraptadır. Bak billah lafzı. Ba gelmeden evvel Allah lafzı faildi. Ba gelince yine faildir.
Kefallahu, Allah kafidir. Ba'yı kaldırsan gene aynı şekilde Allah kafidir. Fail, ba da gelse gene faildir. Tabi irab orada mahalli olur. Burada da bihasbike müptedadır, dirhemun haberdir. Ba gelse de gelmese de irab aynıdır. Rubbe talinde de aynı şekilde tal kelimesi orada neyse ibareti odur. O rubbenin gelmesi de değişmez. Evet. Peki. Ve mecruru huruful istisna. Gene saydı. Ada, haşa, hala. Üç tane istisna harfi saydı. Onların ve mecruru huruful istisna. İstisna harflerin cer ettiği, mecruru cer ettiği ne gibidir? Kel müstesna, müstesna edilen, hariç bırakılan şey gibidir. Neyle hariç bırakılan? Bir illa, illa edatıyla. Asıl istisna edatı illadır. İlla ile istisna edilen kelimenin istisna edilen kelimenin irabı vardır. O gelecek. Nasb olur, bedel olur, ref olur falan gibi. Ona bakacaksınız diyor. O ileride gelecek. Ala ma seyirciyi bu ileride geleceğine binaen onu ileride söyleyeceğiz. Ve mecruru levla geride kalmıştı. Levla kalmıştı. Bir de ve lealle lealle kaldı. Bunların mecrur cer ettiği şey mübtede mübtedadır. Yani levlake diyorsun. O kef orada cer olmuş. Zamiri mecrur. Ama mübtedadır işte. İptida, iptida başlangıç mahallindedir. Evet. Mübtedeun mübtedadır. Ve ma ba'de sonra gelen kısım da haber haberdir. Ne bu levlake leheleke zeydun. O kef oradan mübtedadır. Leheleke zeydun elbette Zeyd helak olur. Orası da haberdir. Yani aslında orada haber gizlidir. Levlake mevcudundur. Yani ha. Bunun haberi aslında gizlidir. Leheleke oraya girmiş. Levlake mübteda mevcudun haber. Leheleke zeydun orası haber yerine giren bir lafızdır. Dolayısıyla levla'dan sonra gelen mecruru evet mübtedadır. Sonra geleni haber oluyor. Velâle zeydin kaimun. Velâle zeydin umum ki Zeyd kaim kaimdir. Zeyd kelimesi mübteda mahallindedir ama lealle onu cer etmiş. Kaimun haberdir. Bu harf-i cer sayana göre böyle. Ve mecruru ma ada hazi seb'ate. Altı tane harf-i cer. Bir de zaid yedi. Ve mecruru ma. Ol bir harflerin mecruru ki ada geçti, hariç oldu. Neyi? Hazi seb'ate, şu yedi. Şu yediden başka kalan diyelim on üç tane. Yani on küsür tane harf-i cerin mecruru nedir? Şimdi asıl mesele burası. Nedir? Mensubun mensuptur. Mensubul mahalli. Mahalle mensuptur. Mahal itibariyle, yer itibariyle, mahalle bölge itibariyle mensuptur. Mahalli irab var demek ki onu okumuştuk. Avamilde. Ne üzere mahalli irab almıştır? Ala enne şunun üzerine ki o mecrur, şu şekildeki o mecrur nedir? Mef'ulun fih. Mef'ulun fihtir.
Mef'ulun fih. Kendisine işlenmiş. Ne için mef'ul fihtir? Li müteallakihi. Kim için? Li müteallakihi. Müteallak için. Müteallakının mef'ulun fihidir. Ne durumda? İnkânel carru eğer harf-i cer ise neyse fi fi lafzı ise evet da ma o bir harf-i cer ki bir manahu fi manasında ise. Nahvu salletü fil mescid dediği gibi. Salletü fil mescidi. İşte fi ne yaptı bunu? Cer etti. Salleytü. Salla fil tüfail. Burası mef'ul işte. Hangi mef'ul? Mef'ulun fih. Fih. Zarftır yani. Mef'ulun fih. Şimdi burada mef'ulun fih. Mef'uldür mensup olacak. Mensubu şimdi buraya koysak, şuraya fetha koysak. El mescid mef'ul. O zaman ne olacak? Burada harf cer var. Bak yakında harf cer var. Bu harf cer ne yapıyor? Bunu cer ediyor. O zaman bunun nasbı, fiilin nasb ettiği kelimeler de tüyü refedi fail almış. Zamir. Nasb ettiği de burası işte. Bunun komplesidir. Mahalli diyoruz buraya. Fil mescid toplamı nedir? Mahallen mensuptur. Mef'ulü fi olmak üzere. Burada fi mevcut. Değil mi? Ev bil mescid. Bil mescid. Bil mescidi. Bil mescidi. Bu neyin misali oldu? Salleytü kıldım. Yine nerede? Bil mescid, mescitte kıldım. Bu da fi manasında. Fi manası bak mescitte. Bahane oldu bak. Fi yerine kullandı. Yoksa mescid, mescid ile ilsak değil bak. Mescitle kıldım. Öyle değil. Elbiseli kıldım diyebilirsin ama mescitte kıldım, mescidin içinde kıldım deyince bu ne oluyor? Zarf oluyor. Mahallen mensup ne olmak üzere? Salletünün mef'ulü fihi. Evet. Ev yahut da bu car mecrur ne olur? Mef'ulun leh. Mef'ul leh olur. Ne durumda? İnkân eğer olsa el caru car. Nedir olsa lamen lam ev yahut da ma o bir harf cer ki bir mana lam manasında. Nahu darabtu zeyden litte edibi. Bu da şimdi mef'ulün leh olmasının misali. Darabtu zeyden darabtu zeyden zeyden. Bu mef'ul bih. Bu fail mef'ul bih. Ne için dönmüş? Litte dibi. Litte Littedibi. Şu harfi cer lam değil mi? Şu lamı tek harfi cer diyelim. Ne yaptı? Bunu cer etti. Şimdi bu cer etti ama bu daraptü tehdip. Bu nedir bu? Dövme işinin için yapılmış, edeplendirmek için yapılmıştı. Şu Zeyd niçin dövülmüş? Edeplendirilmek için. Ona bir şamar attı babası. Ne o çocuk kendine geldi. İşte bu lam ne yaptı? Direkt buraya cer etti. Bu mahalli olarak bakarsak, bölgesel olarak bakarsak harfi cerle mecruruna ne oluyor? Taraptı fiilinin mef'ulün lehi olmak üzere mensup oluyor. O da mahalli rab deniyor. Diğer ve keyme asaytte, işte keyme geldi. Keyme diye elif düştü. Keyme asaytte. Keyme için? Bu soru oldu, öne geçmiş. Asaytte sen asi oldun. Asa fiil tefail onun. Mef'ul keyme. Orası ne oluyor? K ile ma birlikte mahallen mensup mef'ulün leh olmak üzere. Evet nedir o car mecrur? Mef'ulün bih. Mef'ulün bihtir. Öyle mef'ul ki gayru sarih. Sarih değil, açık değil. Sarih olması harfi cersiz. İşte mef'ulün bih sarih budur. Harfi cersiz. Harfi cer alırsa mef'ulün bih gayri sarih olur. Ne durumda? İnkânel caru harfi cer ise ma o bir harfi cer ki ada geçti huma bu ikisinin hangisini? Fi ve fi manasını, lam ve lam manasını. Fi ve lam manasını değil. Bunun haricinde bir harfi cer ise o zaman ona mef'ulün bih gayri sarih diyoruz o, o mef'ule. Merertü bizeydin. Merertü ben uğradım kime? Bizeydin. Bizeydin. Bana ne yaptı? Zeyd cer etti. Dolayısıyla burası ikisi birden çar mecrur mef'ul. Merre fiil tüfail. Bu ikisi mef'ul mensup mahalli bu işte. Mef'ulün bih gayri sarih. Mef'ulün bih gayri sarih. Bizeydin. Anlaşıldı mı acaba? Çar harfi cer bu. Zeyd mecrur, çar mecrur ne olacak? Merertü. Merre fiil, tü fail. Mef'ul bu. Mef'ul başına harfi cer var. Cer etti bunu. O zaman ikisi birden ne oluyor? Mahallen mecrur, mef'ulün bih sarih, gayri sarih oluyor. Evet. Eğer harfi cer olmadan olsa işte bunun gibi darabtü Zeyd'den olsa o zaman ne olur? Mef'ulün bih sarih. Mef'uller demek ki mef'ulün bih sarih, mef'ulün bih gayri sarih harfi cerli oluyor. Mef'ulün fih, fi, fi manasında. Mef'ul leh, lam ve lam manasında. Bir de mef'ulün ma'ah var. O ma'a ma, ma, ma manasında vav geliyor mesela. O amil olmadığı için onu burada saymadı. Ama başına ma gelirse o ma onu ne yapar? Muzaf olduğu için cer eder. O ayrı. Mef'ulün ma'ah ne oluyor? O da mensubattan oluyor. Evet. Burada kalsın. Şimdilik yani bu kadar bırakalım. Tamam.